Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? Bu arada arkadaşlar bu kadar e, bunların için bayağı bir Melcoin verdim. Onun için bir abone olup like atarsanız sevinirim. E, şimdi Melon Sandbox ama her şey üç boyutlu, bakalım. Ne olacak? E, size göstereceğim. İlk olarak e, böyle göstereceğim. Sonra bir R P falan yapmaya çalışacağız. Sonra öyle olacak. E, o zaman arkadaşlar başlayalım. Şimdi ilk olarak e, en basitten başlayacağım. İlk olarak bu küp var. Bildiğin düz küp. üç boyutlu bakın. Dönüyor. Şey yapıyor. Bunu daha öncesinden göstermiştim size zaten. Ondan dolayı bunu çok şey yapmayacağım. Onu koyayım şöyle bir kalsın. Sonra arkadaşlar ikinci en gar- biraz daha garip şeyimiz olan üç boyutlu Heavy. Bunun araba hali bakın. Şu an nasıl normal araba gibi gözüküyor ama bakın üç boyutlu ve Heavy dediğine bakmayın arkadaşlar. Gerçekten hiç sağlam değil. Bakın çok, her yeri kopup kopup duruyor. Çok saçma. Çok garip. Ama üç boyutlu arkadaşlar bakın şöyle. Huu. Ve arkadaşlar ee, Ali Koç istifa abone olduğu için teşekkür ederim. <laughs> Abone olmuş. E, yayın şeyi açık kalmış. Ondan dolayı <laughs> abone oldu. E, oradan gözüktü. Neyse arkadaşlar. O zaman e, diğer üç boyutlu şeyimiz de üç boyutlu melon. Bu gerçekten e, insan gibi böyle. Melon gibi. Yani insan gibi demeyeyim de melon gibi bir şey. Bakın üç boyutlu ama bu öyle dönmüyor. Sadece şöyle şey yapabiliyorsunuz ve baksanıza bacakları kopuyor. E çok da güzel değil. Ama sırf şey için bu video güzel olsun amaçlı için. Aa dur şunları ben niye sildim ya? Sırf bu video güzel olsun için e, kötü olduğunu bilerek kaktüs aldım. Kaktüs aldım. Bu kaktüs e, de aynı şekilde bakın. Bu da melon bir tane. Bu arada bunlar hiç yaralanma özelliği falan yok. Bak vurduğumda sadece kemikleri kırılıyor. Bakın. Öyle ufak ufak sivilce gibi çıkıyor arkadaşlar şeyler. Melon'da da aynı şey zaten. Ay, ay yanlışlıkla gene sildim ya. Şunları koyayım. Gitgide bu arada güzel şeylere doğru gideceğiz. Bunu koydum, bunu koydum. Şimdi üç boyutlu kek. Bu da böyle bir şey. Yani çok da güzel değil aslında ama bunların hepsi tüm e, M G X H D'nin tüm e, üç boyutlu şeyler olsa gerçekten güzel olabilir arkadaşlar. Ya bu da çok güzel değil bakın. Böyle bir şey. üç boyutlu hali. Şu kekin üç boyutlu hali. E, keki koyayım isterseniz şöyle. Heh. Bakın. Bunun üç boyutlu hali. <laughs> Dur hepsini şöyle ko- koyayım mı? Ama şu araba arabayla küpün yok. <laughs> Bak kaktüs. Bakın böyle bir şey çok garip oldu şu anda. <laughs> Bunların üç boyutlu halleri. Ben böyle koydum arkadaşlar. Sırf bu video için kaktüs ve keki de aldım. Zaten orada new diye gözüküyordu zaten. üç boyutlu yazdık. Şimdi arkadaşlar biraz daha garip bir şey olan üç boyutlu mega küp robot. Bakın bu da üç boyutlu. Bakın üç boyutlu küpler var bakın.
Üç boyutlu küp. Bu da robot gibi ama böyle sanki ağır çekimde hareket ediyormuş gibi bir hissiyatı var. Ve böyle birleşince abidik gubidik bir şey oluyor. Çok çok zaten pahalı değildi. Yani çok bir ümidim de yoktu zaten. Pahalı değildi. Öylesine bir bakmak için aldım. Ama gene de güzel yani. Bakın böyle dönebiliyor, şey yapabiliyor. Ee, üç boyutlu şeyleri var. Bakın. Döndürebiliyorsunuz, şey yapabiliyorsunuz. Ee, sildim bu arada kas, kasmaya başladığı için. Şimdi arkadaşlar size öyle bir şey göstereceğim ki. Bunu gördüğünüzde ağzınız açık bön bön bakacaksınız. İşte icadımız. Evet, icadımız diyorum da ben yapmadım bunu. <laughs> Pardon arkadaşlar, şöyle yan koyarsak. Ay pardon. Yan koyarsak çok daha iyi olur. İşte icat. <laughs> Ekranda görüyorsunuz böyle bir şey. Bakın uzaklaştığında böyle karanlıklaşıyor, şey oluyor. Buradan böyle hareket ettirebiliyorsunuz bakın. Şöyle dön, şu an döndürüyorum mesela. Şöyle ileri git, gidiyorum şu anda. İleri gidiyor, ileri gidiyor, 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 gidiyor. Şu an nereye gitti mesela? Şu farklı farklı yerlere gidiyor. Şu an mesela yavaş yavaş gidiyor. Şu an mesela bayağı hızlı götürdüm. Şu an yavaş yavaş gidiyor. Bak bak döndürdüm. Labirent gibi şu anda gidiyorum. Bakın bu da burada <laughs> şey gibi dolanıyor. Mesela bakın şöyle döndürdüğümde dönüyor. Sonra nedense böyle çıkabiliyor. Ama bu her şey üç boyutlu olarak algılıyor. Ve size şöyle bir şey göstereceğim. Bakın üç boyutlu küpümüz ya. Bakın bu gerçekten üç boyutlu küp, küp gözüküyor. Ekrana bakın. Ekranda gerçekten üç boyutlu küp gibi gözüküyor. Bu ne yani, çok güzel. Aşırı güzel. üç boyutlu küp. Yani e, bunu gördüğünüzde ağzınız açık kaldı biliyorum. Bunları kimin sayesinde aldım? Tabii ki de sizin sayenizde aldım arkadaşlar. Bunları bana destek olan takipçilerim oldu. Hediye kutusunda verdiler. Ben de bakın şu an otuz dokuz hediyem var. Hediye kutusundan aldılar. Ben de Melcoin aldım hediye kutularından. Ve karşınızda işte bunları aldım. Ee, al, alan takipçilerime, yani bana destek olan takipçilerime çok teşekkür ederim. Hem onlar altı yüz otuz Melcoin kazandı hem de o yakıyorum lan şeyi. <laughs> Hem de ben de bunları almış oldum. Ve çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hop. Hala nasıl aldığını bilmiyorsunuz. Bu arada kanalımda var son attığım videolarda. Oradan bakabilirsiniz. Bakın çiplere bakın. Şey gibi gözüküyorlar. Mesela şöyle dur. Boş bir yere baksın, örnek veriyorum. Bakın bunu biz kendi elimizle de çevirebiliyoruz bu arada. Bakın şöyle. Biraz zor oluyor gene de ama çevirebiliyoruz. Allah'ım yarabbim, dur şunu şöyle kapatırsam çok daha iyi olur. Bakın şunu şöyle çevirdim. Hı.
Bakın mesela metal rod koydum. Bakın bomboş oldu ekran. Metal rod. Bakın ne kadar güzel. Bir piksel orada gözüküyor. Yakınlaştırdığımda büyüyor. Uzaklaştırdığımda küçülüyor ve şeffaflaşıyor. Yakınlaştırdıkça büyüyor, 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 büyüyor. Sonra tüm ekranı kaplıyor. Bakın şöyle <laughs> diye düşüyor. Mesela metal plate şunu koyayım. Mesela bakın bu da küp. Şöyle mesela. Bakın bunu çevir, çevirdiğimde gerçekten üç boyutlu gibi çevir, çevrilmiş gibi gözüküyor. Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Çok garip. Çok garip bir şey. Ki bunu açtığımda da hiçbir şey olmuyor. Neden neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Ama yani garip. Bakın uzaklaştırdım, yakınlaştırdım. Çok güzel yani. Aşırı güzel. Şöyle şöyle yaptım. Bunu böyle böyle yakınlaştırdım. Böyle attım bunu, böyle gitti. Şimdi ne yapacaktık? R P yapacaktık. Ee, bir ufak bir R P yapalım arkadaşlar. üç boyutlu şeylerle. Bakın buraya üç D yazdım. Heh. Evet, şimdi bunlarla R P yapacağız. Ben böyle haritayı mekana hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar bu arada e, bir şey diyeceğim. Ben bunu da aldım. <laughs> Yani çok şey e, olmadı. Bunu da aldım. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Ben haz- mekanı hazırlamaya devam ediyorum. Düt düt dayı ne yapıyorsun? Ay dayı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak sana hediye aldım. Ne kadar güzel bir hediye. Ana bana hediye mi oldu lan? Çok teşekkür ederim valla. Bir de benim yeni icadım var. Bak araba da aldım ben kendime. Üf, arabama bak. Ama çok da sağlam değil. Her yere sökülüp sökülüp duruyor. Baksana. Bu ne böyle? <laughs> Evet bak bak hediye hediye bak hediye bak. Sen nasıl hediye bak. Ana ne kadar güzel bir hediye acaba. Çok merak ettim. Kocaman. Neyse şöyle stop animation şöyle stop animation ne lan? Ne dedin ne dedin? Boş ver boş ver. Tamam bakayım. Allah Allah. Hmm, açayım şöyle. <gasps> Ne çıktı? Oha kek çıktı lan. Çok güzel. Oho, çok teşekkür ederim. Bunu ben yerim lan. Oo çok güzelmiş. Bunu ben şöyle koyayım. Allah çok teşekkür. Ay şöyle düz koyayım da. Çok teşekkür ederim. Oley. Oho. Şimdi bana icadını göster bakalım. Evet bak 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 çok güzel bir icadım var benim. Acaba nasıl bir icat lan, çok merak ettim. Oha bu ne lan, sen ne yaptın? Oha çok güzel. Bak burada da RAM falan var. Bak böyle garip bir RAM var. Oha çok garip lan. Orada ekran var kocaman. Bak buradan oyun oynayabiliyorsun. Oyun makinesi yaptım. Oha çok güzel lan. Bir de ilk üç boyutlu bir oyun yapmışsın. Normalde tüm oyunlar iki boyutlu olur. Evet biz de üç boyutlu olduğumuz için ben de üç boyutlu oyun yaptım. O çok mantıklı. Çok güzel. Bak hatta ne yapıyoruz biliyor musun? Asıl ya çok da güzel bir icat değil ama yani garip. Bak e, ama asıl şey göstereceğim. Bunun çok güzel bir icat olduğunu göstereceğim. Bak şimdi buradan çıkıyorum mesela. Bu Metaverse oyunu. Ne? Lan buraya ben geçtiğimde ana Ben benim gibi bir şey çıkıyor lan. Oha çok güzel. RAM'e baksana, RAM çok fena çalışıyor ama bunda. O ne lan, orada işlemciler falan var. Sen de geçsene, sen de geçsene. Bak hem de bir de bir kutu yaptım. Hem, hem kutu yaptım hem RAM, RAM kullanıyorum. Bak kutuya bak. Kutu. Ana kutu gibi gözüküyor oğlum. Çok güzel yapmışsın lan. Vallahi çok mükemmel. Evet işte çok güzel yaptım kesinlikle. Ah. Oha. Bak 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 şu an iki tane arkadaş şöyle dolaşıyoruz. Oğlum çok güzelmiş. Neyse arkadaşlar abone olursa inşallah onların da olur. İnşallah inşallah. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Abone like atmayı unutmayın ya. Watch out. Watch out.